Günaydın yaşam, günaydın hayat. Günaydın bütün güzel insanlar. Evet, bugün geriye gelmeyecek 4 şeyden söz etmek istiyorum size. Bizler ağzımızdan çıkana çok dikkat etmemiz gerekiyor, değil mi? Bir şeyi söyledikten sonra bir daha onu geri alma şansımız yok. Ağızdan çıkan söz bir daha maalesef ki toplanmıyor. O yüzden karşınızdaki insanlarla diyaloglarınızda söylediğiniz sözlere çok önem verin. Söylenen söz bir daha gelmez. Evet, bazen karşımıza iş fırsatları gelir, ilişki fırsatları gelir. Ama bizler o kadar uzatırız, o kadar sündürürüz ki bazı şeyleri. Bir bakarız ki ilişki fırsatımız gitmiş, iş fırsatımız gitmiş, bir sürü şeyi kaçırmış oluruz. İkinci olarak kaçırılan fırsatlar bir daha asla gelmez. Evet, en önemli şeylerden biri de güven. İnsanlara karşı kaybettiğiniz güven bir daha asla gelmez. Güven ruh gibidir. Bir kere bedenden çıktı mı bir daha gelmez. Güven de öyledir. Yani bir yanlış yapıldığı zaman size güvensizlik yaratan bir insana bir daha gerçekten güven duymak çok zordur. Aynen ruh gibi çıktı mı bir daha insan 40 kere düşünür, bir daha tekrar tekrar düşünür ve bir iş vereceği zaman o şekilde verir, değil mi? Bu da üçüncü olarak güven. Kaçırılan fırsatlar, gerçekten söylenen söz ve güven bir daha asla gelmiyor. Aynı zamanda bizim için en önemli şey ne biliyor musunuz? Geçen zaman. Zamanı geri getirelim. Keşke şu an zamanı geri getirebilsem. Nereye giderdim biliyor musunuz? 6 Şubat'a giderdim. Ve zamanı geri getirir, birçok insanın kurtulmasına yardımcı olurdum. Ama maalesef geçen zamanı da geri getiremiyoruz. 5 dakika öncesini, 1 saniye öncesini getiremediğimiz için şu an ne varsa şu anda dolu dolu yaşayalım. Herkese daha çok sarılalım. Gelen fırsatları güzelce değerlendirelim. İnsanları kırmayalım, üzmeyelim, güvenlerini kaybetmeyelim. Size bugün mucizevi bir gün diliyorum.